Tabii biliyorsunuz üç Şubat itibariyle e, Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti ortak aday olarak, yani Cumhur İttifakı'nın ortak adayı olarak açıklandık. AK Parti çatısı altında AK Parti amblemiyle seçime gireceğiz. O günden üç Şubat'tan itibaren biliyorsunuz propaganda sürecimiz başladı. Seçim meydanlardayız. İşte ziyaretlerimizi yapıyoruz. Yaptıklarımızı anlatıyoruz. Ee, ve sıkı bir dönem. Yani zamanı yirmi dört saat yetiştirmekte zorlanıyoruz. Ee, onun için e, daha fazla insanın elini sıkmak, daha fazla insanla hasbihal etmek adına mücadele ediyoruz teşkilatlarımızla beraber. Ee, bizim İncesu olarak güçlü bir birlikteliğimiz var. İncesu olarak büyük bir beraberliğimiz var vatandaşlarımızla. E, toplantılarımızı, çay içmelerimizi yapıyoruz. Bunlar her, her daim de mitinge dönüşüyor. Allah'a çok şükür.
Görüntüler geliyor efendim. Hep, her gün her akşam miting yapıyor gibisiniz, maşallahınız var.
Bizi sevenler hiçbir daha hiçbir zaman bizi bırakmıyor. Her daim yanımızdalar. Çay içmeler dediğim gibi çay içmeler büyük bir kalabalıkla miting alanına dönüş, dönüştürüyoruz her yeri.
Evet.
O da bizi mutlu ediyor tabii, enerji veriyor bize. Arkadaşlarımıza e, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Arkamızda Erciyes Dağı gibi duruyorlar. Bizi hiçbir daim yalnız bırakmıyorlar. Bu nedenle de biz de mutluyuz. Buradan aldığımız enerjiyle de sahada daha hızlı hareket ediyoruz. Kendimize güvenimiz tam bir şekilde hareket ediyoruz. Onun için de e, tam bir motivasyon.
Yok niyetlilik yok açtık filan olmuyor yani, dümdüz gidiyor iş.
Tam bir motivasyon.
Harika.
Tam bir uyum içerisinde İncesu'da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Elbette e, seçime girmenin ana unsuru seçim kazanmak. Ama bizim seçim kazanmaktan ziyade bizim farklı bir üstünlükle seçimi bitirme arzumuz var. Evet. Kayseri'de bir rekora imza atmak istiyoruz arkadaşlarımızla beraber ve bütün çalışmalarımızı da bu niyetle, bu hesapla yapıyoruz. Hı hı. İnşallah da bunda da muvaffak olacağız. Kayseri'nin en çok oyu alan belediye başkanı olma arzumuz var. İnşallah başaracağız bunu da.
Valla ortaları net açacağım, soruları da net soracağım. Bir önceki dönemde İYİ Parti'den seçildiniz, hayırlı olsun dediniz.
Tabii.
Meydandaki L E D ekrana belediyenin borcu bu kadar dediniz.
Evet.
Ondan sonraki altı aylık her dönemde belediye borcunu ve alacağını açıkladınız ve son dönem sizle yaptığımız yayında da artıya geçtik. Aktiflerimiz, pasiflerimiz artıdayız dediniz. Şimdi o borcu açıkladığınız sizden önceki belediye başkanı da karşınızdaki adaylardan bir tanesi. E, ortada da gergin bir seçim atmosferi var. Biz bunun kokusunu alabiliyoruz. Sizin orada nasıl görünüyor bilmiyorum ama işte İncesu nasıl diye sorduğumuzda ya biraz gerginlik var diyorlar. E, iki kez, ikinci kezdir, şimdi tabii ki İYİ Parti'nin adayı da var, C H P'nin adayı da var, ayrı bir hadise ama e, iki kezdir aynı rakibe karşı mücadele ediyordunuz. İlk maçı almıştınız. Başka bir partideyken almıştınız. Şimdi AK Parti'desiniz, başka bir partiden e, karşınızda rakip olarak bir kez daha seçimdesiniz ve bu açıkladığınız borç hesabıyla da özellikle sormak istiyorum. E, meydanlarda bunu kullanıyor musunuz, konuşuyor musunuz bilmiyorum ama bir dinleyicimiz de şu an itibariyle yazmış. Borç ne durumda? Belediye düzlükte mi? Yapılan hizmetlerin finansmanları sağlandı mı? Net sorularla net cevaplar alalım.
Evet, e, biz iki bin on dokuz seçim vaatlerimizden bir şeffaf belediyeciliği temin edeceğiz. Bunu yapacağız demiştik ve ilk etapta sanki bir enkaz edebiyatı yapıyormuşçasına üzerimize geldiler. Ama biz bunu her altı aylık dönemde mütemadiyen açıkladık zaten bu borcu. İnşallah Nisan'da da tekrar açıklayacağız kendi borcumuzu. Zaten ilk açıkladığımız, önceden devraldığımızda daha sonra açıkladığımızın hepsi bizim dönemimizde yapılan hizmetler ve bunun karşılığında belediyemizin borçlarıydı. Bunu da ısrarla yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bu bizim bir seçim vaadimiz değildi. Yani sadece seçim vaadinden ibaret bir husus değildi. Hakikata ve gerçeğe dönüştürmek adına da mücadelemizi yaptık ve her altı ayda bir de açıkladık. Nisan ayında tekrar geliyor altı aylık sürecimiz. Tekrar açıklayacağız tabii.
Bir daha açıklayacağız.
Devam edeceğiz bunu sürekli. Şimdi evet, ilçemizde adaylarımız var. Biz adaylarımızın hepsine de başarılar diliyoruz. Bizim kimseyle bir hesabımız, bir işimiz yok. Biz işimize bakıyoruz, biz yolumuza bakıyoruz. Biz e, kimseyi, hiçbir e, muhalif adayımızı da doğrudan hedef alarak, rakip alarak yürümüyoruz. Dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi bizim amacımız ilçemizde e, bugüne kadar alınmış en yüksek oyu alma hedefimiz var. Bunun için de sadece işimize bakıyoruz. Kimseyle bir hesabımız yok, kimseyle bir kitabımız yok. İşimize odaklandık. otuz bir Mart hedefine odaklandık ve inşallah da bu hedefi başaracağız. Ee, diğer muhalif adaylarla gerginlik var mı? Bizim açımızdan bir gerginlik yok. Biz bunları dikkate almıyoruz.
Biz gerilmiyoruz diyorsunuz yani.
Hayır efendim, biz gerilmiyoruz. Niye gerilelim biz? on sıfır önünde olduğunuz bir maçta seksen beşinci dakika oynanırken gerilir misiniz? Ben de gerilmiyorum.
Genelde gerilmez, evet. Futbol, futbol dünyası bunda gerilmez.
Biz de, biz de, biz de gerilmiyoruz. Biz işimize bakıyoruz. Onlar ne yapıyor, ne ediyor? Onların bileceği iş. Toplumun önünde sergileniyor zaten her şey. Vatandaşımız aklı selimdir. Kimin ne yapmaya çalıştığını, ne yaptığını gayet net görüyor. Bunu da sandıkta e, oylarıyla gösterecektir. Onun için biz işimizdeyiz, yolumuza bakıyoruz.
Aday üzerinde değil ama şunu sormaktan da e, çekinmeyeceğim. Çünkü sizin oradaki programlara geldiğimizde bir önceki seçim dönemi ve seçim takvim döneminde ittifak var diye Yeniden Refah Partisi ilçe teşkilatıyla kucak kucağa pozlar vardı. Şu an itibariyle e, karşı tarafta bir aday ve bir gerginlik atmosferi bizim hissettiğimiz nokta bu. Zor olmuyor mu yani? Dün beraberdik, bugün ayrıyız, ne oluyor kardeşim, olmuyor mu sizde?
Siyasetin, siyasetin şey, cilveleri diye.
Cilveleri. Peki.